Abdestin alınışı. Abdeste eûzü besmele ve niyetle başlanır. Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya denir.
Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ardından eller bileklere kadar yıkanır. Eller yıkanırken parmak araları dahil kuru yer kalmayacak şekilde yıkanır. Ellerden sonra sağ elle ağza 3 defa su verilir. Ağız çalkalanır, geri boşaltılır. Dişleri fırçalamak, misvaklamak ya da parmakla ovmak sünnettir. Ağız yıkandıktan sonra sağ elle buruna 3 defa su verilir. Sol elle sümkürülür. Bu sünnettir. Burundan sonra yüz yıkanır. İki elin avuçlarına su alınır, yüze sürülür. Bu şekilde yüz 3 defa yıkanır. Saç bitiminden çene altına kadar yüzü yıkamak farzdır. Yüzü yıkarken kaşların ve bıyıkların altına suyu ulaştırmak gerekir. Yüzden sonra kollar yıkanır. İlk önce sağ kol, daha sonra da sol kol, dirsekler dahil olmak üzere kuru yer kalmayacak şekilde yıkanır. Akan su bulunmadığı durumlarda ilk önce sağ avuca, daha sonra da sol avuca alınan suyun bütün kola yayılması ve 3 sefer bu hareketin yapılıp kuru yerin kalmamasına dikkat edilmesiyle kollar yıkanır. Kolların yıkanması farzdır. Kollar yıkandıktan sonra baş meshedilir. İki el yıkanır, sağ elle başın üst tarafı bir kere meshedilir. Avuç içi başın üst kısmına temas ettirilir. Başın meshedilmesi farzdır. Baş meshedildikten sonra kulaklar ve boyun meshedilir. Başımızı meshederken yıkadığımız ellerimizi bir daha yıkamaya gerek olmadan önce kulaklar, serçe parmakla kulakların iç kısmı, baş parmaklarla da kulakların arkasını dolaşacak şekilde meshedilir. Sonra da kalan 3 parmağın arka kısımlarıyla boyunun arka ve yan tarafları meshedilir. Bu sünnettir. Son olarak ayaklar yıkanır. Yıkamaya sağ ayaktan başlanır, ayaklar topuklarla birlikte kuru yer kalmayacak şekilde yıkanır. Parmak araları teker teker aralanır ve yıkanır. Yıkanan yerlerde kuru yer kalmamasına dikkat edilir. Sonra sol ayak aynı şekilde kuru yer kalmayacak şekilde yıkanır. Ayakların yıkanması farzdır. Ayakların yıkanmasıyla abdest tamamlanmış olur.